on altı Ocak sabahı saat sekiz sıralarında işe gitmek için evinden çıkan Gizem Demirci, karşıdan karşıya geçtiği sırada hızla gelen bir araç çarpması sonucu ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan Demirci, yoğun bakımda verdiği iki günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Gizem Demirci'ye çarparak ölümüne neden olan çocuk doktoru adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hayatını kaybeden Gizem Demirci'nin eniştesi Faruk Kandemir, biz cenazemizin yasını tutarken o kişi sadece birkaç saat içinde serbest bırakıldı ifadelerini kullandı.
Nasıl bir nasıl olabiliyor? yirmi iki yaşında genç bir kız hayatını kaybediyor ve bu arkadaşı salıyorlar. Yani ben bunu anlam veremiyorum ya. Hızlı olduğunu kabul ediyor. Görüntüler var, her şey var. Yani nasıl böyle bir olay oluyor? Ben bunu gerçekten hiç anlam veremiyorum. Pazartesi günü zaten e, avukatlarımızla da görüştük. Gerekli müracaatları yapacağız. Hafta sonu olduğu için müracaat yapamadık. Ailesi çok üzgün. Annesi, babası, herkes çok üzgün. Ablaları. Yeğeni olacaktı iki ay sonra. Onu göremeden vefat etti.
Gizem Demirci'nin cenazesi Gülsuyu Mahallesi'ndeki Boğaziçi Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Başıbüyük Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ailesi ve sevenleri genç kızı gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurladı.